Amazon ormanı, dünyanın en yoğun ve en gizemli ekosistemi, binlerce tür, birbirine bağımlı bir denge içinde yaşıyor. Ama burada bazı canlılar var ki, görünmez ama ölümcül. Anakonda, su altında sessizce avını bekleyen dev yılan, 9 metreye kadar büyüyebilir ve kilosu 200 kilograma ulaşabilir, avını sarması ve boğması sadece saniyeler sürer. Jaguar, sessiz, hızlı ve ölümcül, geceleri avlanmayı sever ve avını birkaç saniye içinde yakalayabilir, kaslı yapısı sayesinde hem karada hem suda muhteşem bir avcıdır. Taş balığı, küçük ama ölümcül, sinsi bir şekilde deniz tabanında bekler, zehri 24 saate kadar etkili olabilir ve dokunduğu canlıyı felç edebilir. Avcı karıncalar, binlercesi bir araya gelerek büyük bir avı saniyeler içinde parçalayabilir, işbirliği, Amazon'un en tehlikeli küçük katilleri haline getirir. Piranha, küçük ama sürü halinde saldırdığında inanılmaz hızlıdır. Etçil doğaları ile avını parçalamaları saniyeler sürer. Amazon'da her saniye bir hayatta kalma savaşıdır. Bu katiller, Amazon'un gizli ve ölümcül dengelerini oluşturuyor. Her canlı bir rol oynar ama bazıları görünmez tehlikeler olarak yaşamı şekillendirir. Daha fazla mini belgesel için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.